İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sizi Fethi Akar'la baş başa bırakıyorum.
Sayın Bostancı, iyi akşamlar diliyorum ben de. on altı yıl sonra yirmi sekiz Şubat davası bugün görülmeye başladı. yirmi sekiz Şubat'tan bu yana neler de- değişti? Önce oradan başlayalım dilerseniz.
yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz altmış ihtilaliyle birlikte başlayan e, bürokratik vesayet zincirinin son halkasıydı. altmışta malum ihtilal yapılmış ve seçilmiş hükümet alaşağı edilmişti. Sonra yasada da yargılandılar. on iki Mart, on iki Eylül ve peşinden yirmi sekiz Şubat. E, on altı yıl sonra baktığımızda bu bürokratik vesayet diye adlandırdığımız sandıktan kim çıkarsa çıksın, onların iktidar olarak sınırlı bir şekilde iş yapabildikleri ama çok beylik ifadeyle muktedir olamadıkları, asıl muktedir olanların e, devlet diye zikredilen farklı bir elit kadronun e, bulunduğu bir siyasi yapı bugün sona ermiş gözüküyor. Burada özellikle bir başka on iki Eylül'ün, yani iki bin on yılında gerçekleştirilen on iki Eylül referandumunun çok önemli yeri var. Tarihi, tarihi bir milattır. <clears throat> Fakat on iki Eylül referandumuna giderken niçin bürokratik vesayet dönemi yaşandı yıllarca, insanlar, siyasi kadrolar itiraz etmediler. on iki Eylül referandumuyla birlikte iki bin onda bu iş sona erdi. Bunu görebilmek için Türkiye'nin yaşadığı <clears throat> sosyal ve iktisadi dönüşümü okumak lazım. Bu dönüşüm çok ana hatlarıyla Anadolu insanının e, güce, kudrete sahip olduğu, yeni iktisadi elitler olarak yükseldiği, okuryazarlık ve modernleşme neticesinde toplumun orta ve alt sınıflarının üst kesimlere doğru mobilize olduğu, böylelikle dün e, bir bakıma siyasal ilişkilerin dışında görülen, dışına çıkartılan, kenara itilen çevrelerin hem okuryazarlık hem iktisadi güç marifetiyle siyasette daha etkin bir şekilde rol almalarının neticesi. on iki Eylül referandumuyla birlikte bürokratik vesayet sona ererken aynı zamanda siyasi katmanla toplumsal katmanın, yani halkın eğilimlerinin, kanaatinin, tutumunun, beklentilerinin, ümitlerinin siyasette karşılık bulduğu bir yeni yapı teşekkül etmiştir. Bu demokrasi diye adlandırdığımız siyasi rejimin de en karakteristik vasfıdır.
Bürokratik vesayet bu siyasal ve toplumsal katmanları birbirinden uzak tutuyordu ister istemez. Bu da toplumsal eğilimlerle siyasal kararlar arasında hem bir mesafe hem de bir gerilim doğuruyordu. Nitekim uzun yıllar boyunca irtica ve bölücülük olarak adlandırılan tabiri caizse iki öcü marifetiyle Türkiye siyaseti biçimlendirilmeye çalışılmıştır. Bunlar e, demokratik bir rejimde merkez kaç unsurlar olarak görülmezler. Siyasi yöntemlerle meşru siyasetin iklimi içerisinde toplumsal ve siyasal yapıya entegre olurlar. Ama siz öcüler marifetiyle onlarla bir bakıma simbiyotik bir ilişki kurarak, tabiri caizse bir göbek bağı oluşturarak siyasete vaziyet etmek istiyorsanız halkın rızasını öcülerle inşa etmek ve kendinize razı getirmek istiyorsanız öcülere ihtiyacınız olur. Nitekim bugün siyaset yoluyla e, topluma entegre olma mecralarının daha açık olduğu bir Türkiye vardır. Daha demokratik bir Türkiye vardır. Daha özgür bir Türkiye vardır. Böyle bir Türkiye teşekkül ettiğinde de geçmişe dönük kim ne yaptı, kurallar neydi, raiç kurallar, kim bu kuralların dışında iş yaptı, buna ilişkin bir sorgulama, ahlaki, siyasi, hukuki bir sorgulama yapılır, yapılıyor da. Çeşitli mahkemeler, yargılamalar böylesi sorgulamaların bir eseri olarak görülmeli. Sadece hukuki değil, aynı zamanda siyasi ve ahlaki sorgulamaların varlığına da dikkat çekmek isterim. Buyurun.
Ee, Sayın Bostancı, <laughs> aynı anda girdik.
Sayın, Sayın Bostancı, evet aynı anda soracağız.
Sayın Bostancı, özür dileyerek sözünüzü kesiyorum bu noktada.
Buyurun.
Bir e, soru yöneltmek istiyorum size. Demokratikleşme sürecinde sizce, e, daha doğrusu siz bunu yirmi sekiz Şubat sürecini ve bu davayı demokratikleşme sürecinde önemli bir adım olarak mı görüyorsunuz?
Şimdi önemli bir adım diye tanımlamak doğru olmaz. Ee, ama Türkiye bir demokratikleşme süreci yaşıyor muhakkak. Evet. Ee, demokratikleşme sürecinin anlamı şu. Türkiye'nin demokratik bir siyasi rejime sahip olmasının altı çiziliyorsa sadece yasalarla değil, aynı zamanda toplumsal ve siyasi şartlarla, o zaman bunun getirdiği şartlar, tartışmalar, müzakereler, geçmişe ilişkin yorumlar çok çeşitli biçimlerde ortaya çıkar.
Demokratikleşme sadece ileriye doğru olmaz. Aynı zamanda dönüp tarihe de bir bakıma, yakın tarihe özellikle iktidar ilişkilerinin teşekkül ettiği ve izlerinin hala bugün var olduğu bir takım e, silsile-i meratip de bu sorguya, suale tabi tutulur. Dolayısıyla şimdi yirmi sekiz Şubat yargılamasını bugün teşekkül etmiş demokratik ortam içerisinde dün kurallara aykırı olduğu, rayiç kurallara, mevcut kurallara, herkesin herkesi bağlayan, herkesin itaat etmesi gereken kurallara aykırı bir organizasyon, bir düzenleme, iktidar ilişkilerine bir müdahale olarak görüldüğü için yirmi sekiz Şubat bugün sorgulanıyor. Şimdi ortada malum bir mahkeme olduğunda onun üzerine konuşulmaz. Şahıslarla ilgili de herhangi bir yorum yapmak istemem. Ama yirmi sekiz Şubat'ın geçmiş darbelerden farklı olarak doğrudan siyasete vaziyet etmek yerine geçmişin e, psikolojik etkisiyle birlikte gölgesiyle siyasete vaziyet etmeye çalışan, bu yüzden postmodern darbe olarak adlandırılan ama aynı zamanda Türkiye'de artık doğrudan darbe yapma şartlarının kaybolduğuna da işaret eden bir önemli noktaydı yirmi sekiz Şubat. O dönemde hatırlarsınız bin yıl sürecek deniliyordu. Yeni bir Türkiye teşekkül edecek diye bekleniyordu. E, fakat yirmi sekiz Şubat girişiminin, nakıs teşebbüsünün diyeyim, sosyolojiye karşı yapıldığını da söyleyebilirim. Yani sadece işin siyasi olarak e, Refah Yol hükümetine karşı değil, Türkiye'nin dönüş, dönüşen, değişen sosyolojisine karşı bir darbe olarak yapılmıştır. Bir ülke, Cumhuriyet'in kurulmasına itibaren her ne adına olursa olsun, kimler yaparsa yapsın, eğer modernleşme istikametinde çabalarla dönüşüyorsa, o dönüşen toplum kendisini modernleştiren elitleri de tasfiye eder. Çünkü demokratikleşme böylesine paradoksal bir takım sonuçlar ortaya çıkartır. Dolayısıyla Türkiye'nin bugün geldiği noktayı aslında bugün demokratikleşmenin altında kalan kimi elitist anlayışlar da dahil olmak üzere e, böylesine geçmişteki e, paradoksların da teşhir olduğu bir süreç olarak görmek lazım.
Sayın Bostancı, e, bu beş gün aralıksız sürecek e, dava.
Şimdi yirmi sekiz Şubat, buyurun.
E, şimdi bizim sırada daha çok haberlerimiz var. Yine adli yıl açıldı. E, Sayın Başbakan'ın e, açıklamaları var. Özellikle hemen yanı başımızda ateşler var. Gerçekten siz de e, Ankara'dasınız. İşiniz çok zor. E, bu ateşin içinde e, herkese kolaylıklar diliyoruz biz Kanal T Haber olarak.
Çok teşekkürler.
E, yayınımıza katıldınız.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bostancı.
Sağ olun, sağ olun. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun. Hoşça